Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Zübeyir bin Avvam radıyallahu anhu'nun müsnedine geldik. Zübeyir bin Avvam radıyallahu anhu Efendimiz Aleyhisselam'ın halasının oğlu, Safiye annemizin oğlu. Avvam da bin Huveylid'dir kendisi. O da Hazreti Hatice radıyallahu anh'ın kardeşidir. Yani Efendimiz Aleyhisselam'ın hem halasının oğludur hem de Hazreti Hatice'nin de kardeşinin oğlu, yeğeni oluyor. Onun rivayet ettiği bir hadis, Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu: Debbe ileykum da'ul umemi qablekum el hasedu vel bagda vel bagda'u hiyel halika ama inni la aqulu tahliqu şa'ra velakin tahliqu dina. ثم قال: والذي نفس محمد بيده لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا. ثم قال: ألا أنبئكم بأمر إذا فعلتموه تحاببتم؟ قالوا: ما هو يا رسول الله؟ قال: أفشوا السلام بينكم. Efendimiz Aleyhisselam, sizden önceki ümmetlerin hastalığı size bulaştı. Haset ve nefret, nefret kesicidir. Yani tıraş edicidir. Dikkat edin, ben size o saçı tıraş ediyor demiyorum. Ancak o dini keser, dini tıraş eder. Sonra şöyle buyurdu: Muhammed Aleyhisselam'ın canı elinde olan Allah'a yemin ederim ki iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de gerçekten iman etmiş sayılmazsınız. Sonra şöyle dedi: yaptığınız zaman birbirinizi seveceğiniz şeyi size haber vereyim mi? O nedir ey Allah'ın elçisi dediler. O da aranızda selam yayın buyurdu. Yine Zübeyir'den gelen rivayette, tabi bunlar aşere-i mübeşşere dediğimiz cennetle müjdelenen 10 sahabiden birisidir Zübeyir. Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu: مَا مِنْ صَبَاحٍ يُصْبِحُ الْعِبَادُ اِلَّا مُنَادٍ يُنَادِ سَبِّحُ الْمَلِكَ الْقُدُّسِ. Kulların eriştiği her sabah bir tellal ya da bir münadi şöyle seslenir: El-Melik, gerçek hükümdar ve El-Kuddus, kendisine layık olmayan her nitelikten münezzeh ve temiz olan Allah'ı tesbih edin. Noksan sıfatlardan münezzeh olduğunu itiraf ve ikrar edin. Yani ne deyin? Subhanel Melikil Kuddus deyin yani. Bu şekilde her sabah deyin. Subuhun Kuddusun Rabbul Melaiket ve Ruh da var. Ama buradaki Sebbihul Melikel Kuddus ne demek? Subhanel Melikil Kuddus demek.
Yine Zübeyir'den gelen rivayette radıyallahu anhu şöyle dedi. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ ka'ada yed'u vada'a keffehu'l yumna ala fekhidhi'l yumna ve eşara bi isba'ihi es-sebbâbe ve vada'a ibhâmehu ala isba'ihi'l vusta ve vada'a yedehu'l yusra ala fekhidhi'l yusra ve yelqumu keffehu'l yusra rukbetehu. Resulullah Aleyhisselam dua etmek için oturduğunda sağ avucunu sağ bacağının üzerine koyup işaret parmağını kaldırırdı. Sağ elinin baş parmağını orta parmağının üzerine, sol elini de sol bacağının üzerine koyup sol avucunu dizine kapattı. Sanki bu namazdayken Efendimiz Aleyhisselam tahiyyata oturmasını anlatıyor gibi olabilir. Allahu alem. Talha bin Ubeydullah bin Osman bin Amr bin Ka'b Ebu Muhammed el-Medeni'nin müsnedi. Talha dedi ki radıyallahu anhu, Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu. لِيَجْعَلْ أَحَدُكُمْ بَيْنَ يَدَيْهِ مِثْلَ مُؤَخِّرَةِ الرَّحْلِ ثُمَّ يُصَلِّ. Biriniz namaz kıldığında önünde bir semerin arkası kadar mesafe bıraksın, öyle namaz kılsın. Diğer rivayette يُجْزِئُ أَحَدُكُمْ اَنْ يَكُونَ بَيْنَ يَدَيْهِ مِثْلُ مُؤَخِّرَةِ الرَّحْلِ لَا يَضُرُّهُ مَا مَرَّ بَيْنَ يَدَيْهِ. Biriniz namaz kıldığında önünde bir semerin arkası gibi bir şeyin olması onun için sütre olarak yeterlidir. Böylelikle onun önünden geçen onun namazına bir zarar vermez. Diğer rivayette yine şöyle dedi. Merra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ala kavmin fi ru'usin nahli fekale ma yesna'u haula kâle yulakkihunehu yec'alûne zekera fil unsa fetulakkah kâle ma azunnu zâlike yughni şey'en feukhbiru bizâlike feterakuhu feukhbira Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fekâle in kâne yenfa'uhum felyesna'uhu fe inni innema zanentu zannen فلا تؤاخذني بالظن ولكن إذا أنا أخبرتكم عن الله عز وجل بشيء فخذوه فإني لم أكذب على الله عز وجل شيئا. Resulullah Aleyhisselam hurma ağaçlarının üzerinde olan bir grup insana rastladı. Bunlar ne yapıyorlar diye sordu. Birisi onu aşılıyorlar. Erkeği ile dişisini birleştiriyorlar. Böylelikle de o aşılanıyor dedi. O da zannetmiyorum ki bu bir fayda versin dedi. Resulullah Aleyhisselam bu sözü onlara bildirildi. Onlar da bunu terk ettiler. Yani o aşılamayı bıraktılar. Onun bu durumu da Onların bu durumu Efendimiz Aleyhisselam'a bildirildi. O da şayet bunun onlara faydası varsa yapsınlar. Ben sadece bir tahminde bulundum. Zandan ötürü benim kusuruma bakmayın. Fakat ben size Allah katından bir şey söylediğimde onu alın. Çünkü ben Allah hakkında hiçbir şekilde, hiçbir şeyde hata yapmam dedi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amme yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.